Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Selim'le beraber şuradaki buraya gideceğiz. Değil mi Selim? Evet, ormana gideceğiz. Şimdi gidelim. Başlıyoruz. Kedi bu arada gerçekten. Evet, geçelim. Değil mi Selim? Ben de senin arkandan geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim şöyle. Aynen şuradan şöyle yaylan Selim. Aman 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 düşmeyelim. Selim çok iyi değil mi? Çok iyi gidiyoruz. Yani şöyle geleyim. Birazcık zor yollar olabilir ama merak etmeyin, uzun yoldan çıkacağız. Bak Selim. Ben hemen şuradaki ormana gideceğiz. Şuradan dikkat edelim. Çok çamur olabilir. Ama sorun etmeyin. Selim az kalsın kayacaksın. Biraz dikkatli ol, çamurlar işleyebilir bize, kayabiliriz. Ama bu sefer kısa yoldan çıkmıştık zaten. Şimdi uzun yoldan çıkacağız. Şöyle gelelim. Evet. Evet. Evet, tamam. Hadi gel gidelim sen. Biz aslında kısa yoldan çıkmıştık ama bu videoda uzun yoldan çıkacağız. Ama şöyle dikenlere dikkat edelim. Evet. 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 Uzun bir çıkıştan çıkacağız. Hadi Selim şey yap bir dakika. Git bir. Benim ayaklarım çok çamur oldu yine ayaklarım.
Tutma gerek yok. Mesela buradan çıkmayacağız.
Aman ben de kayıyorum. Yavaş. Şuradan şöyle gideceğiz. Evet. Şimdi şöyle bir gidelim. Bir dahaki videoda kısa yoldan çıkacağız. Şimdi uzun yoldan çıkıyoruz arkadaşlar. Yani buralarda şeydi. Buralarda şeyler vardı. Değil mi? Bir dakika, ben de geliyorum. Çok dikenler var ama. Şöyle. Tavukların arkadaşlar burası herhalde tavukların oraya çıkıyordu. Aynen, burası tavukların orası. Nane yengemlerin orası. Ama mecbur. Evet sen çıktık mı?
Evet. Neredeyse bitti.
Aynen.
Ama biz tavukların bölümünden çıkmayacağız.
Aynen.
Nereden çıkalım, tavukların bölümünden mi şuradan mı? Şuradan çıkarsak da yukarı çıkmamız lazım.
Hı.
Buradan da orta çıkışa gidebiliriz.
Tamam. Eğer şuradan çıkarsak şurası.
Evet, oradan ta yukarı kadar yürümemiz lazım.
Tamam.
Tam buradan çıkalım.
O zaman oradan oraya kadar çıkalım şöyle. Aman bizi görmesinler.
Şu an böyle bir yere geldik arkadaşlar.
Evet. Aha burada tavuklar var. Tavuklar selamun aleyküm.
Ama buradan giremeyiz. O zaman aşağıdan girmemiz lazım. Çünkü tavuklar şey açarsak hepsi dağılır.
Evet.
Gel.
Evet hepsi dağılır. O yüzden şu aşağıdan gideceğim. Aşağısı birazcık tehlikeli.
Evet. Hem de daha uzun.
Evet şöyle gidelim. Evet.
Tamam sağlam. Şimdi yanlayarak buradan geçmemiz lazım.
Bir keresinde köye gitmiştik ya, ırmaktan gelmiştik ama burası biraz tehlikeli. Aman sakın telefonu düşüreyim deme. Yoksa parasını senden öderdik Selim Bey.
Yok yok.
Hadi çok az kaldı.
Ama burayı nasıl geçeceğiz sonra orada.
Oh, evet arkadaşlar şuraya nasıl geç?
Şuradan geçelim duvardan atlayarak.
Ama bak tavuklar var.
Evet, tek yapabileceğim şey yok.
Ha, şu taraftan.
Evet, duvardan atlayacağız arkadaşlar şuradaki.
Bakın.
Arkadaşlar sesim kötü çıkıyor olabilir. Özür dilerim hepinizden. Hastayım biraz o yüzden.
Evet. Şuradan.
Ve neredeyse bitti arkadaşlar.
Yani bu arada trafik polisi geldi. Allah şey düşün. Atla. Çıktık.
Evet arkadaşlar bitti.
Şimdi şuradan yürü.
Evet.
Şuradan yürümemiz kaldı.
Arkadaşlar size maalesef evimizi söyleyemeyeceğiz.
Çünkü yoksa hoşçakalın.
Adresimizi. Görüşürüz. Hayır, hepinize bay bay.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Video sevdiyseniz videoyu beğenin ya da kanala abone olun. Hoşçakalın hepinize.